Geleceğimizden haberleri vardır reis. Kale teyakkuz halindeydi. Bundan gayrı kaleye gizlice girmek o kadar kolay olmayacak. Vazgeçersek sultanımızın yüzüne nasıl bakarım? Hayır. Tecrübe etmeden olmaz. Bir şekilde o kaleye gireceğiz. Kalenin planını sana getirsek bir hal çaresini bulabilir misin derviş baba? Allah'ın izniyle. Şimdi tez olmamız icap eder reis. şehirde tanıdığım birkaç tüccar var. Onlarla konuşup ne yapabileceğimize bakacağım. Barbaros'la. Marsilya. Tahmin ettiğimiz gibi. Barbarossa keşif için kaleye adamlarını gönderdi amiral. Ve sen de onu elinden kaçırdın. Öyle değil mi? Kabul edelim ki adamlar iyi savaşçı. Askerlerimiz karşılarında aciz kalıyor. Bu işin hemen bitmesi lazım amiral. Musa'yı öldürmek için bana izin vermenizi istiyorum. Bunun kararını sadece imparatorumuz verebilir yargıç. Ben değil. Amiral. Seni Musa'yı kaçıracak olan adamla tanıştırayım Alexander. Lazarus şövalyelerinden Christopher Marcellus. Salih Reis pusulaya gidip Ömer'i bul yazmıştı. Ben de vakit kaybetmeden buraya geldim. Yargıç Alexander mahkemede Musa'yı beraat ettirecekmiş. Salı verildikten sonra da onu bir evinden kaçırıp Kodunberg'e götürecekmiş. Bir kişi ha. Mesele şimdi anlaşıldı. Şarken Müslümanları galyana getirmemek için... ...Musa'yı önce ortadan kaldırıp sonra öldürtecek. Kaçıracak kişiyi öğrenebilmiş mi Salih? Hayır, başka bir şey yazmıyordu. Yine şehirden biri olabilir. Müslüman taklidi yapan belki başka bir kefere. E aynı suda iki kere yıkanılmaz. Şarkende şunca açık akıl olsam, böyle bir işe tevessül etmez. Artık bütün Müslümanlar teyakkuzda. Aramızda başka bir hain varsa buluruz. Şimdi ne eder reis? Şarken istemeden de olsa ekmeğimize yağ sürdü. Musa'yı mahkemeden kaçırmak, kaleden kaçırmaktan çok daha kolay. Şimdi teferruatlı bir plan hazırlayıp Musa'yı mahkeme çıkışı kaçıracağız. Bir şey unutuyorsunuz. Doğru hala şehirde olduğumuzu biliyor. Musa'yı tek başına mı kaçıracak dedi? Ha? İmparatorumuzun bulduğu çözüm bu mu yani? Tartışacak vaktimiz yok amiral. Papa hazretleri mahkemede Musa'yı serbest bırakacak. Christopher Musa evine vardığında onu bayıltıp havanın kararmasını bekleyecek. Sonra da bir arabaya atıp Kodenberg'e götürecek. Sen de Barbarossa'nın yaraladığı bacağınla burada oturup... ...onu nasıl yakaladığımı seyredeceksin. Herhalde bu kadarını yapabilirsin amiral. daha iyi olduğunu mu düşünüyorsun Christopher? Barbaros'u tek başına alt edeceğini mi yoksa? Hı? Şalken sende ne buluyor bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var. O da benden fazla yaşamayacağım. Şehirden topladığım malumatla bunu hazırladım. Şurası mahkeme binası. Burası da Konrad'ın iskelesi. Musa Bey'in hanesi de bu. Burası da içinde bulunduğumuz mektep. Mektep hem mahkemeye yakın hem de Konrad'ın gemisine. Öyle. Şimdi mahkeme çıkışı Musa Bey'i kaçırıp alelacele gemiye bindireceğiz öyle değil mi? Belki işler istediğimiz gibi gitmedi. O takdirde Musa Bey'i kaçırıp içinde bulunduğumuz şu mektep binasında saklayabiliriz. Bunun için birkaçımızın peşimizdekileri meşgul etmesi gerekir. Hallederiz reis. Biz ne güne duruyoruz? Öl de ölek. Vur de vurak reis. Bunları Ömer sayesinde bulduk. İstediğiniz gibi yüzlerinizi gizleyebileceksiniz. Hala. Şimdi planı bir kez daha gözden geçirelim. Doğruya şehirde olduğumuzu bildiğinden mahkemenin etrafını askerle...